Sayın izleyiciler, bugün oldukça kişisel ama bir o kadar da önemli bir konuyu ele alacağız. Bir kişi her gün mastürbasyon yaparsa gerçekten vücutta ne olur? Yaşlı bireyler için hala mastürbasyon yapmak zararlı mıdır? Ve daha da önemlisi, bu alışkanlığa devam etmeli miyiz yoksa bırakmalı mıyız? Eğer bu videoyu izlerken biraz tedirgin olursanız veya geçmek isterseniz lütfen rahat olun. Bu sohbetin amacı kimseyi yargılamak veya utandırmak değildir. Amacımız sadece bilimsel psikolojik bilgiler ve empati ile bu davranışın fiziksel, zihinsel ve duygusal sağlık üzerindeki etkilerini daha iyi anlamanızı sağlamak. İster faydaları hakkında merak ediyor olun, ister riskleri konusunda endişeleniyor olun ya da sadece daha derinlemesine anlamak istiyorsanız bu sohbet size açık, samimi ve güvenilir bilgiler sunacaktır. Mastürbasyon yaparken vücutta ne gibi biyolojik değişiklikler olur? Bir kişi mastürbasyon yaptığında vücut sadece duygusal olarak değil, aynı zamanda içsel biyolojik tepkiler de başlatır. İlk olarak, beyin endorfin, dopamin ve oksitosin gibi bir dizi hormon salgılar. Bu terimler bilimsel gibi görünse de basitçe şöyle anlayabilirsiniz. Bunlar mutluluk hormonlarıdır. Rahatlama, huzur ve ferahlık hissi verirler. Endorfin ağrıyı ve stresi azaltır, dopamin keyifli ve memnuniyetli bir duygu yaratır. Oksitosin ise aşk hormonu olarak bilinir ve yakınlık ve mutluluk hissi verir. Bununla kalmaz, kalp biraz daha hızlı atmaya başlar, nefes derinleşir ve kan dolaşımı artar, tıpkı hafif bir egzersiz yapıyormuş gibi. Düzenli yapıldığında mastürbasyonun olumlu faydaları. Bugün riskler ve sınırlamalar üzerinde konuşmadan önce bu davranışın olumlu yanlarını adil bir şekilde değerlendirmek için biraz zaman ayıralım. İlk olarak mastürbasyon uyku kalitesini iyileştirebilir. Zirveye ulaşıldığında vücut endorfin ve oksitosin gibi derin rahatlama sağlayan hormonları otomatik olarak salgılar. Bu hormonlar sinirleri yatıştırır, zihni hafifletir ve böylece uykuya geçişi kolaylaştırır. 65 yaşındaki Hüseyin Bey emekli olduktan sonra uyku güçlüğü çektiğini ancak ara sıra gece mastürbasyon yaparak vücudunu rahatlatıp daha derin uyuduğunu paylaşmıştır. Ayrıca mastürbasyon ruh halini de iyileştirebilir. Özellikle günlük yaşamda yalnızlık, sıkılma ya da endişe duyguları yaşayanlar için. Bu davranışı gerçekleştirdiğinizde vücut dopamin üretir. Mutluluk hissi yaratıcı bir kimyasal. Bu da ruh halinizi yatıştırabilir ve hafif depresyon semptomlarını azaltabilir. 8 yaşındaki Hatice Hanım, 10 yıldan fazla süredir eşini kaybetmiş ve yalnızlıkla mücadele etmiş. Ancak cinsel ihtiyaçlarını kabul edip pozitif bir şekilde anlamaya başladığında iç huzurunu bulmuş ve en önemlisi doğallığa dair hiçbir utanma hissetmemiştir.
Mastürbasyon ayrıca yaşlılıkta cinsel sağlığı sürdürmenin ve iyileştirmenin bir yolu olabilir. Yaşlandıkça pek çok kişi vücutlarının eskisi gibi tepki vermediğini ya da cinsel güdülerinden emin olmadığını hissedebilir. Ancak nazik ve baskı yapmadan yapıldığında mastürbasyon cinsel organlara kan akışını sürdürmeye yardımcı olabilir, cinsel işlevin azalmasını yavaşlatabilir ve bedeni samimi duygularla bağdaştırabilir. Ayrıca bazı araştırmalara göre düzenli mastürbasyon prostat kanseri riskini azaltabilir. Bu hastalık 50 yaş üstü erkeklerde daha yaygındır. Ancak hayatta olduğu gibi, her şeyde olduğu gibi her şeyin ölçülü olması gerekir. Bu davranış düzenli şekilde yapıldığında sağlık açısından birçok fayda sağlayabilir. Ancak aşırıya kaçmak sağlığınız üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir. Peki aşırılık nedir? Şu anki sıklığınızı yorumlar kısmında paylaşırsanız biz de size bunun sağlıklı olup olmadığını söyleyebiliriz. Günlük mastürbasyonun riskleri değerli izleyiciler, mastürbasyon doğal bir davranış olsa da doğru şekilde yapılmadığında veya aşırıya kaçıldığında hem bedensel hem de ruhsal açıdan bazı istenmeyen etkilere yol açabilir. Fiziksel açıdan eğer kısa süre içinde çok sık yapılırsa vücutta sürtünme nedeniyle hassas bölgelerde cilt tahrişi veya ağrı olabilir. Özellikle erkeklerde sürekli boşalma sonrasında yorgunluk, halsizlik hissedilebilir. Özellikle yaş ilerledikçe. Ayrıca vücut sürekli olarak aşırı uyarıldığında uzun vadede duyarlılık azalabilir ve doğal zevkler eskisi gibi hissedilmeyebilir. Psikolojik açıdan mastürbasyon yalnızlık, sıkıntı veya kaygı duygularını bastırmak için bir alışkanlık haline gelebilir. Bu durumlarda kişiye rahatlama sağlamaktansa daha fazla bağımlılık yaratabilir ve gerçek huzuru bulmak zor hale gelebilir. Bazı insanlar kültürel kalıplar veya eski eğitim anlayışları nedeniyle suçluluk veya utanma hissi yaşayabilir. Bu duygular uzun süre devam ederse ruhsal sağlığı olumsuz etkileyebilir. Ancak değerli izleyiciler, bu olumsuz etkiler genellikle geçicidir. Eğer doğru zamanda durmayı bilirsek, vücudumuzu dinlersek ve alışkanlıklarımızı nazikçe düzenlersek her şey dengeye kavuşabilir. Eğer siz de denge ile aşırılık arasındaki sınır nedir veya ne zaman durmalıyım diye merak ediyorsanız bir sonraki bölümde bu konuda daha fazla bilgi paylaşacağız. Bu bilgiler size uygun bir karar vermeniz konusunda yardımcı olacaktır. Başlamadan önce eğer bu konu ilginizi çekiyorsa videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bağcı unutmayın. Böylece yaşlılıkta sağlık bakımı hakkında faydalı bilgiler paylaşmaya devam edebilirim.
Eğer bu video içeriğini faydalı bulduysanız bir yorumunu bırakabilirsiniz. Eğer uygun bulmadıysanız 0 diyerek yorum yapabilirsiniz. Böylece bir dahaki sefere daha iyi içerikler hazırlayabilirim. Günlük mastürbasyonun riskleri. Değerli izleyiciler, mastürbasyon doğasında zararlı olmayan doğal bir davranış olsa da aşırı sık yapıldığında, örneğin uzun süre her gün, hem bedensel hem de zihinsel sağlığı olumsuz etkileyebilecek bazı sonuçlar doğurabilir. Bedensel açıdan kısa bir süre içinde aşırı sık yapılan mastürbasyon, ciltte tahrişe veya hassas bölgede sürtünmeye bağlı acıya yol açabilir. Bazı kişiler, özellikle erkekler, sürekli boşalma sonrası yorgunluk ve halsizlik hissedebilir. Bu durum, özellikle yaş ilerledikçe daha belirgin hale gelir. Ayrıca vücut sürekli aşırı uyarıldığında zamanla duyarlılık kaybı yaşanabilir ve bu da doğal zevkin eskisi gibi olmamasına yol açabilir. Zihinsel açıdan mastürbasyon yalnızlık, can sıkıntısı veya kaygı duygularını gidermek için bir alışkanlık haline gelebilir. Bu durumlarda mastürbasyon rahatlama sağlamak yerine bağımlılık yaratabilir, kişiyi gerçek anlamda rahatlamaktan alıkoyabilir. Bazı kişiler kültürel veya eğitimsel kalıp yargılardan, hatta bireysel inançlardan kaynaklanan suçluluk veya utanma duyguları yaşayabilir. Bu duygular uzun süre devam ederse zihinsel sağlığı olumsuz etkileyebilir. Ancak unutmayın, bu olumsuz etkiler genellikle geçicidir. Doğru zamanlamada durmayı bilmek, vücudu dinlemek ve alışkanlıkları nazikçe ayarlamak her şeyi dengeye getirebilir. Eğer ne kadar sıklık normal ve ne zaman durmak gerekir konusunda hala şüpheleriniz varsa, bir sonraki bölümde bu konuda daha fazla bilgi vereceğiz. Bu bilgiler sizlere kendi sağlığınızla ilgili doğru bir karar vermenizde yardımcı olacaktır. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yaşla ilgili sağlık bilgilerini paylaşmaya devam edebilirim. Eğer bu video size faydalı olduysa bir numara yorumunu bırakın. Eğer uygun bulmadıysanız lütfen sıfır yorumunu yaparak bana geri bildirimde bulunun. Doktorlar ve terapi uzmanlarından profesyonel görüşler. Birçok doktor ve cinsel sağlık uzmanının paylaştığına göre, mastürbasyon eğer ölçülü bir şekilde yapılırsa tamamen normal bir davranış olup sağlıklı da sayılabilir. Sorun davranışın kendisinde değil, bu davranışın yapıldığı koşul, motivasyon ve duygularda yatar. Olumlu bir bağlamda mastürbasyon kendine bakımın bir parçası olarak görülebilir. Sağlığınızı veya kişisel ilişkilerinizi etkilemediği sürece bu davranış sabahları hafif bir yürüyüş yapmak ya da bir fincan çay içmek kadar zararsızdır. Ancak aşırı pornografi tüketimi ile birlikte yapıldığında veya gerçek insanlarla bağ kurmanın yerine alışkanlık haline geldiyse mastürbasyon zihinsel sağlığı etkileyebilir.
Kişiyi izole edebilir, içine kapanmasına sebep olabilir veya gerçek yaşamda samimi ilişkiler kurmada zorluk yaratabilir. Dengeyi nasıl sağlayabiliriz? Eğer davranışınız hakkında şüpheleriniz varsa, çok mu yapıyorum diye düşünüyorsanız endişelenmeyin. Sağlıklı bir dengeyi bulmanıza yardımcı olacak basit yollar vardır. İlk olarak kendinize nazikçe sınırlamalar koyun. Katı olmak zorunda değilsiniz. Ama sağlığınıza ve ruh halinize uygun bir sıklık belirlemeniz gerekir. Örneğin Kaohsiung'da yaşayan 67 yaşındaki Bay Tran emekli olduktan ve eşi hayatını kaybettikten sonra boş zamanları arttığı için daha fazla mastürbasyon yapmaya başladığını söylüyor. Ancak zamanla daha yorgun hissetmeye ve eski enerjisinin kaybolduğunu fark etti. Alışkanlıklarını haftada birkaç kez de sınırladığında hem sağlığı hem de ruh hali belirgin şekilde iyileşti. Sonraki adım olarak hayatınızı başka aktivitelerle renklendirebilirsiniz. Kitap okumak, bahçeyle ilgilenmek, qigong yapmak, arkadaşlarınızla veya torunlarınızla yürüyüşe çıkmak. Zihniniz günlük basit zevklerle meşgul olduğunda yalnızlık ve can sıkıntısı azalır. Bu da mastürbasyonu bir çıkış yolu olarak görme bağımlılığını hafifletir. Bir diğer önemli nokta ise gerçek yaşamda insanlarla bağ kurmaktır. Eşiniz, çocuklarınız veya uzun zamandır görüşmediğiniz eski bir arkadaşınızla. Yakınlaşma anları, samimi bir sohbet ya da sıcak bir el sıkışma ruhu her şeyden daha iyi iyileştirebilir. Son olarak cinsel sağlık hakkında daha fazla bilgi edinmekten çekinmeyin. Özellikle yaşlılık dönemine girdiğinizde. Bu tamamen doğal ve değerli bir şeydir. Doğru bilgiye sahip olduğunuzda utanma ya da kafanızı karıştıran bir şey kalmaz. Eğer gerekli görürseniz uzmanlardan özel ve saygılı bir ortamda danışmanlık alabilirsiniz. Ya da başka sorularınız varsa aşağıda yorum yaparak daha ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Sonuç olarak mastürbasyon doğasında insanın duygusal ve biyolojik yaşamının doğal bir parçasıdır. Ancak yemek yeme, egzersiz yapma ve dinlenme gibi diğer yaşam alışkanlıklarında olduğu gibi denge sağlık ve huzurun anahtarıdır. Bu konuda olumlu ya da yeni bir bakış açısı kazandığınızı düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizinle daha sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürmek için her zaman samimi ve derinlemesine sohbetler yapmayı umuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ve mutluluk dolu günler dilerim.